Bilgi sarmalı A Y T Matematik kitabından bir fonksiyon kavramı sorusu çözeceğiz arkadaşlar. Aşağıdaki fonksiyon makinesine giren x'ler iki x artı olarak çıkmaktadır diyor. Biz buna kıyma makinesi de diyoruz. Buradan kıymayı atıyoruz ya da eti atıyoruz daha doğrusu. Kıyma böyle çıkıyor. Benim x olarak attıklarım iki x artı olarak at çıkıyor kıyma makinesinden. Fonksiyon makinesi demiş. Ben kıyma makinesi diyorum. Kümesinin elemanları girdi olarak kullanıldığında hangisi çıktı olmaz? Şimdi örneğin ben şu sıfırı buradan attım. E nasıl çıkacak sıfır? sıfır şöyle çıkacak. iki çarpı sıfır artı altıdan zaten sıfır burayı yok etti. altı olarak çıktı. Bu gitti. sıfır da gitti. Örneğin biri ele alırsak ben buraya biri atarsam bir nasıl çıkacak? iki çarpı bir artı altıdan sekiz olarak bu da gitti. üç bölü ikiye atarsam bakın şöyle yapıyorum. iki çarpı üç bölü iki artı altı eşittir. ikiler gitti. dokuz bu da gitti. Artık ne kaldı geriye? Eksi bir bölü iki. Eksi bir bölü ikiyi de makineye atarsam bakın şöyle yapıyorum. Artı altı. Burası eksi bir yaptı. Topladım beş yaptı. Bu da gitti. yedi bu makineden çıkmıyor bu verilerle. Hepinize iki bin yirmi altı T Y T ve A Y T serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.